Aç bacakları öne geriye doğru açtım.
Bizden akıl kaldı nereye fikir bittik o endam neda nedir öyle her yerde komşunun kızı kampta sporda stepte fikir bittik o endam neda nedir öyle.
Her sabah haftanın 5 günü 6 noktada alanında uzman antrenörlerle spor etkinliği yaptırıyoruz. Hareketlerimiz ısınmayla başlıyor. Ondan sonra hareketli ısınmayla devam ediyor. Kardiyo hareketleri devam ediyor. Müzik eşliğinde hem eğlenceli bir şekilde hem de sosyal aktivite şeklinde geçiyor. Güzel, sağlıklı bir şekilde yapıyorlar. Sabah sporuyla birlikte katılım bayağı talep, hatta bayağı yoğun oluyor. Bununla birlikte hem birlikte kaynaşıyorlar, sosyalleşiyorlar. Sporla birlikte sosyalleşme de gerçekleşiyor. Spor etkinliklerimiz sürekli devam ediyor. Yaz sezonu, kış sezonu olmak üzere. Sahilde bütün halkımızı spora davet ediyorum.
Torunumla sabah sporuna geldim. Senelerdir geliyorum. Çok güzel bir şey yani. Hele de bizim yaşlardaki kişiler için. Çok memnunuz başkanımızdan.
Yıllardır bu sahilde spor yapıyorum. Spor sağlıktır. Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Her yıl zaten belli bir noktalarda sporumuz var. Kendisinden memnunuz. Yaptığı çalışmalar güzel. Mersin'imizi güzelleştirdi.
Vallahi Büyükşehir Belediyesi olaraktan diyelim yani bu sporu Her şeyden önce yani çok çok yani ileri getirmiş. Çok da güzel yapıyor. Çok güzel oluyor yani. Toplum olarak da yapıyor. Hep gelenler normalde hani 60, 70, 75, 80 yaşlarına kadar geliyorlar. Bayağı güzel oluyor yani. Çok da memnunuz yani.
Yıllardır spor yapıyoruz bu sahalarda. Çok güzel. Başkanımızdan çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Sahile baka baka evet her sabah, her gün buradayız. Tanımadığımız insanlarla burada bugün mesela çok kalabalıktık. Değişik değişik insanlarla tanışıyoruz. Dost oluyoruz, arkadaşlık ediyoruz. Süper geçiyor yani günlerimiz. Güzel oluyor. Evet, sporumuzu seven bir başkanımız var. Herkesi spora bekliyoruz.